Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 10 Mayıs 2024 yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, keşif duygunuz bir hayli yüksek. Tepkisel yaklaşımlarınızı bir kenara bırakmalı ve daha anlaşılabilir adımlar atmalısınız. Kafanızın içinde yer eden ne kadar olumsuzluk varsa ondan uzak durmaya çalışmalısınız. Sorunların ve sıkıntıların yavaş yavaş geride kalabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün senin için huzurlu ve sakin bir gün olacak. Uzun zamandır seni üzen ve yoran olumsuz düşüncelerin hafiflediğini ve işlerin olmasını istediğin gibi ilerlediğini gözlemleyebilirsin. İçinde bulunduğun sıkıntılar kaybolmasa da daha da karmaşıklaşmıyor. Bu sebeple bu zorlukları atlatmak için önüne bakman gerektiğini fark edebilirsin. Öte yandan uzun süredir görüşmediğin bir arkadaşın ile bir araya gelebilir ve sonucunda kendini rahatlamış hissedebilirsin. İletişim kurman ve dertlerini paylaşman sana yeni bir bakış açısı getirecektir. Sana tavsiyem geleceğe dönük kaygılarını bir kenara bırakman ve olayların akışına göre hareket etmen olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Sınırları yeniden keşfedebileceğiniz bir gündesiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına alabileceksiniz. Daha dengeli harcamalar yapmanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, zihinsel ve fiziksel olarak kendinizi biraz daha yenilenmiş hissedeceksiniz. Kimsenin üzerinizde baskı kurmasına müsaade etmeyecek olmanız da önemli. Kontrol duygunuzun genel olarak ön planda olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Anlaşılması güç tepkiler ortaya koymaktan ziyade daha anlaşılabilir olmaya çalışın. Bugün uzun zamandır geri plana attığın işler ile ilgilenmek için uygun bir zaman. Kaygılarını bir kenara bırakmalı ve kafandaki projeler ile ilgili adımlarını hızlandırmalısın. Ayrıca şüpheciliğine güvenmeni ve çevrenden aldığın bilgilere hemen inanmamanı tavsiye ederim. Olaylara tarafsız ve eleştirel bir yaklaşım getirebilmen, seni birçok olumsuzluktan koruyacaktır. Öte yandan aşk hayatın ile ilgili seni yoran ve acı veren insanlar ile ilişkini kesmek konusunda çekimser davranmamalısın. Sana tavsiyem bugün kendini ön plana koyman ve verdiğin kararların arkasında durman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şey daha da iyiye gidebilir. Doğru zamanlama ile tüm sorunların da üstesinden gelebileceksiniz. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli ettiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle alakalı tüm gelişmeleri daha yakından takip etmelisiniz. Umursamaz davrandığınız sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamanız gerekmekte. Amaçlarınıza uygun adımlar atmaya çalışmalısınız. Bugün, finansal olarak ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Elde edecek olduğunuz finansal güçten doğru anlamda yarar sağlama şansınız da var. Her şeyin daha da iyiye gitmesi için biraz daha beklemede kalmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, duygularınızı ve düşüncelerinizi biraz olsun gizli tutmak isteyeceksiniz. Yoğun düşünceler altındasınız ve bu da kontrollü ilerlemeniz gerektiği anlamına geliyor. Gereğinden hızlı adımlar atmanın sizi çok fazla zorlama ihtimali var. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Bugün yaratıcılığının ön plana çıktığı ve kendin ile ilgili yeni yetenekler keşfettiğin bir gün geçirebilirsin. Hobi olarak başladığın bir iş sana yeni gelir kapıları ya da fırsatlar açabilir. Bu sebeple sürprizlere açık olmalısın. Öte yandan ikili ilişkilerinde çıkan sorunlar nedeniyle kendini gereğinden fazla suçlamamaya özen göstermelisin. Sana tavsiyem sezgilerine güvenmen ve deneyimlerine sahip çıkman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik bazı sorun ya da sıkıntılar ile karşılaşma ihtimaliniz var. Lehinize çevirmeniz gereken bazı sorunlar gündeme gelse de üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve mutlaka elinizden geleni yapmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha kontrollü ilerlemeye çalışın. Fikirlerinizin karşılık bulmasını arzu ediyorsunuz ancak bunun da sandığınız kadar kolay olmayacağını bilmeniz gerekmekte. Etkin adımlar atmanız gereken bir gündesiniz. Bugün, parasal konularda yaşanabilecek sorunlara tahammülünüz hiç olmayacak. Bu nedenle sınırlar üzerinde daha etkin yaklaşımlar ortaya koymaya çalışmalısınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeniz gerekmekte. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, gücü ve kontrolü sağlamak adına koşullara uygunluk göstermek isteyeceksiniz. İçsel sorunların ve sıkıntıların tamamen geride kalma ihtimali var ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekiyor. Her türlü sorunu ve sıkıntıyı tamamen çözüme kavuşturabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Her şey çok daha iyiye gidebilir. İkili ilişkilerinin ön planda olduğu bir gün seni bekliyor. Özellikle aile içerisinde çıkabilecek tartışmalarda söz sahibi olabilirsin. Bu gibi durumlarda kendini ne kadar baskı altında hissetsen de, sakinliğini koruyup anlaşmazlıkları mantıklı bir şekilde analiz ettiğinde sorunların aslında o kadar da büyük olmadığının farkına varacaksın. Öte yandan iş hayatında kendine güvenen bir tavır takınman senin için önemli olabilir.
Girebileceğin önemli görüşmelerde fikirlerinin arkasında olmalı ve cesur davranmaktan çekinmemelisin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmelerle karşılaşma ihtimaliniz var. Tepkisel yaklaşımlarınızı doğru ayarlamayı başardığınız sürece herhangi bir sorunla da karşılaşmayacaksınız. Enerjinizdeki yoğunluk sayesinde her şeyi lehinize çevirme şansınız da var. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak ufak tefek zorluklarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece herhangi bir sorun da yaşanmayacak. Sorunların ve sıkıntıların geride kalabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, parasal durumunuzla yakından ilgili olabilecek yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Çabalarınızın ve beklentilerinizin karşılık bulabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Şartlara uygunluk göstermeniz gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi ruhsal anlamda daha yoğun hissedeceksiniz. Çevresel koşullar sürekli olarak değişim göstermekte. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmanız gerektiğini unutmamalısınız. Canınızı sıkabilecek her ne varsa ondan olabildiğince uzak durmalısınız. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. İş hayatında sonunda yıldızının parlayacağı bir gün seni bekliyor. Bu durum ilk etapta çevrendeki insanlar tarafından kıskançlıkla karşılanabilir. Fakat bu gibi durumlarda sana tavsiyem, ilişkilerini tekrar gözden geçirmen olacaktır. Aksi takdirde ilerleyen süreçlerde başarıların sürekli baltalanmak istenebilir. Öte yandan özel hayatında yaşadığın problemlerin yavaş yavaş yok olacağını fark edebilirsin. Bu durum rahatlamana büyük oranda yardımcı olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Birlikteliğinizden yana yaşanabilecek tüm sorunları kısa zaman içerisinde çözüme kavuşturmayı başaracaksınız. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve ne yapmanız gerekiyorsa onu yapmalısınız. Enerjiniz bir hayli yoğun ve bu da sorunların geride kalabileceği anlamına gelmekte. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gündesiniz. Bugün, maddi anlamda her şeyin istediğiniz gibi şekillenme ihtimali var. Hedeflediklerinize ulaşma şansınız bir hayli fazla. Aksaklıkların önüne geçebileceğiniz bir süreçtesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, duygularınızı etrafınızdaki insanlara belli etme konusunda çekimser yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Nedenler üzerinde mutlaka etkinlik göstermeye çalışmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece aslında her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. İçsel sorunları ve sıkıntıları tamamen ortadan kaldırmanız gereken bir gündesiniz.
Bugün alacağın olumlu geri dönüşler sayesinde kendini fazlasıyla neşeli hissedebilirsin. Bu dönemde şansın senin yanında olduğunu unutmamanı tavsiye ederim. Kendini yeniliklere açmalı ve adımlarını kararlı bir şekilde atmalısın. Öte yandan bugünlerde özgürlük alanın hakkında fazlasıyla hassas hissetmen mümkün. Kendinden taviz vermemeni ve seni rahatsız eden durumları açıkça dile getirmeni tavsiye ederim. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kontrolü kaybetmekten korkabilirsiniz. İyimserliğinize her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Amaçlarınıza uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğinizi unutmayın. Hata yapmamaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sorunlar üzerinde etkinlik göstermeye çalışmalısınız. Sonuçların her açıdan belirleyici olabileceği bir sürece giriyorsunuz. Hata yapmadığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacağınızı da bilmelisiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha kontrollü olmaya çalışmalısınız. Her şeyi istediğiniz gibi şekillenecek ancak bunun için zamana ihtiyacınız var. Biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, değer verdiğiniz kişilerle aranızda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Kendinizi ifade etme noktasında daha anlaşılabilir olmanız gerekiyor. Şans tamamen sizden yana dönmüş durumda ancak bu konuda harekete geçmek için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Bugün iletişim açısından oldukça yoğun bir gün geçirebilirsin. Kendini ifade etmekteki başarın sebebiyle senin için önemli olan görüşmeleri gerçekleştirmeni tavsiye ederim. Bu sayede isteklerini elde edebilir ve kendin için karlı fırsatlar yakalayabilirsin. Öte yandan geçmişte gerçekleştirdiğin yatırımlarınla ilgili güzel haberler alabilirsin. Sana tavsiyem, kendini biraz da olsa şımartman olacaktır. Uzun süredir aklında olan alışverişe çıkmak için en doğru zamandasın. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şey daha iyiye gidebilir. Birlikteliğinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeniz gerekiyor. Olumsuzluklara takılı kalmamalı ve biraz daha önünüze bakmalısınız. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçtesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, her açıdan daha iyi bir sürece giriyorsunuz. İstediklerinizi elde etme şansınız oldukça fazla. Dengeleri zorlamadığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Bugün, parasal sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız bir hayli yüksek. Genel olarak istediklerinize ulaşmayı başaracaksınız ancak bunun için biraz daha mücadele etmeniz gerekmekte. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeye çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, temponuzda düşüş meydana gelebilir. Karmaşadan uzak durmalı ve daha anlaşılabilir adımlar atmanın yollarını aramalısınız.
Detayların da her açıdan önemli olabileceğini unutmamanız gerekmekte. Hata yapmadığınız takdirde her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini unutmamanız gerekiyor. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir süreçtesiniz. Kendini oldukça bunalmış hissedebileceğin bir gün. Bu negatif enerjinin etkilerinden kurtulmak için çevrendeki insanlarla vakit geçirmen sana yardımcı olacaktır. Arkadaşlarınla yapacağın kısa bir yürüyüş veya evinde yapacağın ufak bir değişiklik, bu durumun içinden çıkmakta oldukça yararlı olacaktır. Öte yandan iş yerinde girdiğin iletişimler konusunda dikkatli olmanda fayda var. Sakin ve uzlaşmacı tavırların gününü rahat geçirmeni sağlayacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yaşanabilecek ufak tefek sorunları gözünüzde çok fazla büyütmekten kaçınmalısınız. Birlikteliğinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Düşündüklerinizi gerçekleştirmek için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da hatırlayın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak ufak tefek zorluklar yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gerektiğini unutmamalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir süreçtesiniz. Bugün, parasal sınırları lehinize çevirme şansınız bir hayli yüksek. Aksaklıkları tamamen ortadan kaldırmayı başaracaksınız ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekiyor. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi en iyi şekilde ifade etmeye çalışmalısınız. Pozitif yaklaşımlarınızla dikkat çekebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Huzursuzlukları geride bırakabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. İlginizi çekebilecek her şeylere yoğunlaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Duygusal anlamda ne kadar sert gözüksen de, içten içe kırılgan bir yapıya sahipsin. Özellikle çevrende güvendiğin ve sevdiğin insanlara bu kırılgan yapını göstermekten çekinmemeni tavsiye ederim. Bu durum ilişkilerindeki bağı güçlendirirken, çevrenden samimi tepkiler almana neden olacaktır. Öte yandan çevrendeki insanlardan bazılarının sana karşı ekstra ilgi gösterdiğinin farkına varabilirsin. Sana tavsiyem kendini geri plana atmaman olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak yoğunluk yaşanmakta. Hislerinizi net olarak ortaya koymaktan kaçınmayacaksınız. Olumsuzlukları tamamen geride bırakabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Güzel gelişmelerle karşılaşacaksınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha kontrollü ve bilinçli olmanız gerekiyor. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız da var. Amaçlarınıza uygun hareket edebildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidecek. Bugün, gelir ve gider arasındaki sorunları ortadan kaldırmak için harekete geçmek isteyeceksiniz. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmanız gereken bir gün. Herhangi bir sorun yaşamadan bugünü atlatmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, ev ve aile hayatınızı ilgilendiren bir haber nedeniyle beklenmedik düşünceler içerisine girebilirsiniz. Nedenler üzerinde daha rahat adımlar atmanız gereken bir süreçtesiniz. Olumsuzluklara takılı kalmadığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Dengeleri lehinize çevirme konusunda her şey daha da iyiye gitmekte. Kendini duygusal açıdan oldukça yoğun hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Bu durum nedeniyle gün içinde kurduğun iletişimlerde dikkatli olmanı öneririm. Aksi takdirde karşı tarafın kelimelerini yanlış anlayabilirsin. Bu nedenle sana tavsiyem, kendine vakit ayırman ve sakin bir alanda iç sesine kulak vermen olacaktır. Bu sayede duygularını gözden geçirip psikolojik anlamda kendini iyileştirebilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kafa karışıklığı yaşanmasına neden olabilecek bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Ani gelişmelere hazırlıklı olmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Dengeli olabildiğiniz sürece her şey istediğiniz gibi şekillenebilir. Sınırlarınızın bilincinde olmanız gereken bir gündesiniz. Bugün, finansal durumunuzu yakından ilgilendiren konularda daha temkinli olmanız gerekiyor. Bütçenizi zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekmekte. Hata yapmamaya çalışmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, canınızı sıkabilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey istediğiniz gibi olabilir. Hata yapmayacağınız bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, kendini fazlasıyla aykırı ve gergin hissedebileceğin bir gün. Fakat bu durumu elinden geldiğince arka plana atmanı öneririm. Aksi takdirde hem iş yerinde hem de özel hayatında bir takım sorunlar yaşayabilirsin. İstemeden söyleyeceğin kırıcı bir söz ya da farkında olmadan sergileyeceğin bir tavır çevrendeki insanlarla aranın açılmasına neden olabilir. Öte yandan içerisinde bulunduğun durumla ilgili çevrendeki insanların fikrini almakta oldukça yararlı olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Sınırları tamamen lehinize çevirme şansınız varken hata yapacak olursanız, her şeyin daha karmaşık olmasına neden olabilirsiniz. Daha bilinçli olmanız gereken bir gündesiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, içinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Amaçlarınıza uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Daha dengeli olmanız gereken bir gündesiniz. Bugün, parasal kaynaklar üzerinde daha etkin adımlar atma şansınız var. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Daha kontrollü olmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, bazı konularda gereğinden fazla duygusal davranışlar ortaya koyabilirsiniz. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmalı ve bunu da etrafınızdaki insanlara aktarmalısınız. Yaklaşımlarınızın da her açıdan belirleyici olabileceği bir süreçten geçmektesiniz. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yararlanmaya çalışmalısınız. Gün içerisinde karşılaştığın olayları gözünde fazla büyütebileceğin bir gün seni bekliyor. Bu durum özellikle karşılaştığın sorunlarda çözüm yolunu bulmanı engelliyor olabilir. Bu nedenle sana tavsiyem, karşılaştığın sorunları bir de çevrendeki insanların bakış açısından değerlendirmen olacaktır. Hem bunu yapman, farklı çözüm yolu önerilerini de beraberinde getirebilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak daha mutlu ve huzurlu hissedeceksiniz. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız da bir hayli fazla. Mutluluğu ve huzuru elinizde bulundurabileceğiniz bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, doğru bildiklerinizi uygulamaktan kaçınmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gerektiğini unutmamalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına alabildiğiniz takdirde her şey daha iyiye gidebilir. Olumsuzlukları mutlaka geride bırakmanız gereken bir süreçtesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.